Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Yükselen yeni nesil.
Güçlü, yürekli, birikimli insanların aynı zamanda bir okulu gibi çalıştığını da görüyorum. O yüzden ben de gurur duyuyorum. Beraber bir mücadele yapalım. Önümüzdeki yıl burada buluştuğumuz zaman bugünkünden daha umutlu olalım geleceğe dair. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği hedefe ulaşmak istiyoruz. Öyle çalışalım, öyle çalışalım ki daha fazla insan iş sahibi olsun. Bu şehrin katma değeri yükselsin. Öyle çalışalım, öyle çalışalım ki daha fazla adalet olsun. Açlık daha az olsun. Ülkesini geliştirmek, kalkındırmak isteyen, bu ülke için emeğini ortaya koymak isteyen insanlara kol kanat olalım. Bu güzel sivil toplum kuruluşunda sizlerde bu enerjinin olduğunu biliyorum. Vatansever insanlar olduğunuzu, milliyetçi insanlar olduğunuzu, ülkenizi seven insanlar olduğunuzu çok iyi biliyorum. iki bin yirmi altı yılına giriyoruz. Başımız daha dik, alnımız daha açık ve bu şehrin ve bu ülkenin geleceğine dair daha fazla umudu yüreğinde taşıyan insanlar olalım. Benim hayal ettiğim sosyal dönüşüm bu. Hayal ettiğim ülke bu. İzmir Büyükşehir Belediyesi bu şehrin kurumudur. Her çalışanıyla, sahip olduğu her değerle bu şehre ait bir kurumdur. Daha fazla kenetlenelim. Ben daha fazla sizlerle işbirliği yapmak istiyorum. Bunun için kapımız, penceremiz, gönlümüz sonuna kadar açık. Diliyorum hayal ettiğimiz o güzel geleceği önümüzdeki yıllarda birlikte görürüz.
bin dokuz yüz doksanda vizyoner kırk yedi genç iş insanının birlikte üretme, birlikte büyüme hayaliyle attığı adım, bugün Ege'nin ve Türkiye'nin en güçlü sivil toplum kuruluşuna dönüşmüştür. Bugün EGİAD dokuz yüzün üzerinde üyesiyle üç bin beş yüz şirket ve yaklaşık yüz elli bin kişilik istihdamı temsil eden dev bir üretim gücüdür. Bu gece burada bulunmamızın en önemli nedeni işte bu büyük emeği birlikte kutlamaktır. Ama bir diğer nedeni de geleceğe dair güçlü bir mesaj vermektir. EGİAD'ın yolu açıktır, vizyonu nettir, üretme ve dönüştürme heyecanı diri kalmaya devam etmektedir. Sizlerin desteği, katkısı, zamanı ve iyi niyeti sayesinde bu kurumları yarınlara güçlü taşıyacağız. Çalışmaya devam edeceğiz, üreteceğiz, birlikte değer Yaratacağız.